Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün kısa bir video çekeceğim sizler için. Ama benim açıkçası çok hoşuma gitti. Belki sizler için de faydalı olabilir gibi düşündüğüm için bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ee, birçoğumuz hemen konuya da girmek istiyorum. Ee, birçoğumuz tabii ki böyle özellikle yabancı dil öğrenme noktasında hedefler koyuyoruz kendimize ama bunu becerme noktasında da birazcık problemler yaşıyoruz. Bunu kendimize itiraf edelim. Ee, bu noktada aslında sizlere madem ki yapay zeka çıktı, buradan ne gibi katkılar alabilirim gibi düşündüğümüzde zaten sürekli aklımda birçok şey vardı bunu aktarmakla ilgili ama çok da ertelemek istemedim. Çünkü özellikle İngilizce öğrenme noktası çok güzel bir promptla karşılaştım bir sitede. Bu promptu sizlerle paylaşacağım. Bu promptu özellikle ChatGPT'nin özel G P T'ler kısmında oluşturarak kendinize özel, belki sizler bir kurs alıyor olabilirsiniz, özel dersler alıyor olabilirsiniz vesaire ama tamamlayıcı nitelikte de olabilir veya hiç kursa para vermeyeyim ben işte yapay zeka çağında yapay zekadan da İngilizce öğreneyim diyorsanız bence sizin için çok güzel bir kaynak. Şimdi zaten sizlerle birlikte hep birlikte deneyimlemiş olacağız. Bu prompt çok hoşuma gitti. Sizin hangi seviyedeyseniz o seviyeye özel olarak başlıyor. Daha ileri seviyelere kadar gidiyor. Bununla ilgili bütün öğrenmişliklerini almış durumda. Özellikle videonun açıklama kısmına bu promptu sizlerle paylaşacağım. Veya sizlerle birlikte şimdi G P T oluşturacağız. Bu G P T'nin linkini de oraya koyacağım. İstediğiniz zaman hiç G P T oluşturmaya gerek kalmadan benim oluşturmuş olduğum G P T'yi de kullanabilirsiniz. Dilerseniz hep birlikte bu özel İngilizce öğrenme G P T'sini nasıl oluşturabiliriz? Bunun promptu nedir? Hep birlikte bakalım ve İngilizcemi, biraz, İngilizcemizi birazcık daha böyle hem, e, keyifli hale getirelim diyorum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim prompt aslında bu. Ee, burada ben size dediğim gibi bunu paylaşacağım. Bakın burada işte bütün promptun başından sonuna kadar A birden B bire geçene kadar roller verilmiş. Burada ayrıntı kısımları var. Ve bunlar son aşamaya kadar. Yani istediğimiz aşamada bizim, e, temel seviyedeysek, ileri seviyedeysek vesaire, vesaire bunların hepsiyle alakalı güzel bir prompt var. Bakın ne yapıyorum? Bu promptum hazır hali hazırda. Sizler de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Burada bu promptu direkt e, gönderdikten sonra açıklama kısmı ben size yazacağım. Onu kopyalayabilirsiniz. Bakın şurada kopyala dediğimiz bir kısım var. Şimdi ben burada kopyala kısmına bastım. Bakın burada kopyalandı yazdı. Şimdi ne yapacağız? Özellikle burada yapılabilecek üç farklı alternatif var ama bence en güzeli özel bir G P T oluşturmak. Siz bakın şurada ben şunu da oluşturdum. Proje kısmında İngilizce öğretmeni şeklinde de oluşturdum. Özel bir G P T olarak da oluşturdum. Hatta ChatGPT'nin logosunu koydum ki tüm dünyayla paylaştım. Bunları da sizlere göstereceğim nasıl yaptığımı ve bir deneyimleyelim. Çok da uzatmayalım videoyu. Bakın arkadaşlar özellikle G P T oluşturma kısmında daha etkili olabileceğini söylediğim için oradan yapabiliriz. G P T'ler yazan kısma tıklıyorum.
Bakın burada G P T'lerim ve oluştur dediğimiz kısma bak tıklıyorum. Özellikle G P T'lerim kısmı zaten ben oluşturdum. Sizlere onu göstereceğim ama sizler nasıl oluşturursunuz? Bunu uzun zamandır videolarımda gösteriyorum ama yeni gelen arkadaşlarımız için de olmuş olsun. Bakın oluştur dediğimizde buraya G P T'mize bir isim vereceğiz. Ben İngilizce öğretmeni diye verdim. Siz de buraya istediğiniz metni yazabilirsiniz. Buraya İngilizce öğrenme asistanı yapabilirsiniz açıklama olarak ve talimatlar kısmını da biraz önce söylediğim, o bahsettiğim kopyalamış olduğumuz promptu sadece buraya yazıyoruz. Yapıştırıyoruz ve burada artık bizim promptumuz, talimatımız hali hazırda gelmiş oluyor. Dediğim gibi buraya siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben İngilizce öğretmeni yazdım. Siz kendinize ne iyi geliyorsa onu yazın. Açıklama kısmı da işte İngilizce öğretmenidir veya başka bir şey yazabilirsiniz. Kısa bir açıklama ekleyebilirsiniz. Burada zaten önerilen modeller vardı hatırlarsanız yeni gelen özellikle birlikte ama ben buradan özellikle en genel modeli olan dört O'yu seçtim. Bunların farklarını da anlatmıştım. Yine geçmiş videolarıma bakarak onlara bakabilirsiniz. Şimdilik videoyu çok uzatmayacağım. Yine dört O'yu seçtiğimizde ve oluştur dediğimizde bakın şu kısımda şurasında oluştur dediğimizde G P T'mize de isim verdiğimizde oluşacak. Ben zaten hali hazırda oluşturduğum için isterseniz oluşturmuş olduğum G P T'ye hep birlikte bakalım. Bakın şurada İngilizce öğretmeni dediğimiz bir G P T oluşturmuşum. Oraya da nereden girdim? G P T'lerime girdim. Şuradan buraya tıkladım. Bakın İngilizce öğretmeni diye ve herkesle paylaşmışım. G P T'yi düzenle kısmına geldiğimizde bakın ne demişim ben? İngilizce öğretmeni demişim isim olarak. Açıklama kısmına İngilizce öğretme asistanı demişim ve biraz önceki talimatlarımı vermişim. Bu kadar. Model olarak da dört O'yu seçmişim ve buradan hali hazırda modellerimi sonrasında değiştirebilirim. İngilizce öğretme asistanım olmuş. Şimdi ben burada artık bunu herkese yayınladığım için sizler de buna ulaşmak istediğinizde G P T'lerim kısmına girdiğinizde İngilizce öğretmeni yazdığınızda Harun Seyhan diye altta bir şey çıkar. Oraya tıkladığınızda benim oluşturmuş olduğum bu G P T'yi kullanabilirsiniz. Veya kendiniz o bahsettiğim promptu, yani şuradaki promptu sizler de uygulayıp buraya yeni yeni isimler verebilirsiniz. Hatta ve hatta sizin bununla alakalı bir İngilizce kitabınızın bir P D F'i vardır, başka bir ek doküman vardır. Şuraya tıklayarak onları da aslında buraya ekleyebilirsiniz. Daha da fazla öğrenmiş olur. Ben en basic düzeyde sizlere gösteriyorum. Hadi gelin isterseniz bir sohbet edelim bakalım nasıl gerçekten yapabiliyor mu İngilizce öğretme kısmını. Hem sesli sohbeti de deneyimlemiş oluruz. Bakın tekrar ana sayfamıza girdikten sonra İngilizce öğretmeni kısmına tıklıyorum. Artık burada bakın Harun Seyhan tarafından oluşturulmuştur diyor. Bunları gösteriyor. İsterseniz ilk önce sesli konuşalım ve Türkçe konuşalım. Bakalım nasıl yanıtlar verecek. Ve böyle adım adım gidelim bakalım gerçekten iyi bir öğretmen olmuş mu? Şöyle basıyorum bakın. Merhaba, ben İngilizce öğrenmek istiyorum. Bana İngilizce öğretir misin? Nasıl başlamamız lazım? Ben hiç İngilizce bilmiyorum.
Şu an yanıt verecek.
Harika. Seninle birlikte İngilizce öğrenmeye başlamak için sabırsızlanıyorum. Senin seviyen A bir, yani başlangıç seviyesi gibi görünüyor. Hemen sana uygun bir plan oluşturabiliriz. Önce çok basit bazı sorularla seviyeni tam anlamıyla netleştirmek istiyorum. Bunlara kısa ve basit İngilizce cevaplar vermeni rica edeceğim. Hazırsan başlayalım mı? İlk sorum, what is your name? Adını basitçe İngilizce olarak söylemeye çalış lütfen.
My name is Harun.
Great job Harun. Çok iyi başladın. Şimdi bir soru daha soruyorum. How old are you? Yaşını İngilizce olarak söylemeyi dene. Örneğin I am twenty.
Şöyle yapalım. Aslında temel seviyede ilk önce Türkçe olarak bana bütün konuyu anlat. Sonra yavaş yavaş pratik yapalım. Ne dersin? Bakın burada ben bir yönlendirme yaptım. Bakalım ne gibi bir yanıt verecek.
Süper bir fikir. Sana önce A bir seviyesinde İngilizce öğrenirken hangi konuları adım adım işleyeceğimizi Türkçe olarak anlatayım. Sonra her bir konuyu yavaş yavaş pratikle öğreneceğiz. İlk aşamada öğreneceğin temel konular şunlardır. Alfabe ve telaffuz, kişisel bilgiler, ad, yaş, memleket, günlük selamlaşmalar, hello, how are you? Günler, aylar, sayılar, basit fiiller ve cümle kurma, I like, I have, I am, zamanlar, şimdiki zaman, günlük rutinler, I get up at seven, I go to school, nesneler ve yer bildirme, alışveriş, yiyecek, kıyafet gibi temel konular. İlk dersimizle başlayalım mı? En temel şeyle selamlaşmalar ve kendini tanıtma. İlk adım, merhaba, nasılsın? İngilizce nasıl denir? Hello, how are you? Şimdi sana sorsam, hello, how are you? Ne cevap vermek istersin? Örneğin, iyiyim, teşekkürler.
İyiyim, teşekkürler. İngilizcesi fine thanks and you.
Bravo Harun. Eh, fine, thanks. And you? Şimdi küçük bir diyalog yapalım. Ben bir kişi gibi davranacağım. Sen de cevap ver. Hello, how are you? Şimdi sıra sende. İngilizce olarak cevap
Aslında arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin yönlendirmenizle birlikte çok güzel e, sohbetler edebiliyorsunuz. Fakat dikkat ettiyseniz aslında biz bir önceki eğitimlerimizde özellikle yapay zekanın bu ses modunun çok geliştiğini söylemiştik. Fakat burada dikkat ederseniz daha böyle bir robotik sesle karşı karşıyayız. Bu aslında şuradan kaynaklanıyor. Biz özel G P T oluşturduğumuz için normal şartlarda biz normal bir sohbette yapsaydık normal çok doğal bir şekilde e, karşı taraftan, yani yapay zekanın sesini daha doğal alacaktık. Fakat özel G P T oluşturduğumuz için böyle bir şey var. İnşallah bunu düzeltirler. Ben bunu çok uzun süredir düzelmesini bekliyorum. Ama size ekstra bir tüyo vereyim. Bakın şöyle burada yapmış olduğumuz zaten sohbetler metin olarak geliyor bildiğiniz gibi. Veya bakın şurada şimdi konuştuk ya biraz önce, şimdi Çok da fazla iyi bir Türkçe ile, daha doğrusu e, robotik sesle konuştu. İyi bir insani Türkçe konuşamadı açıkçası. Ama onu daha iyi bir şekilde dersleri tekrar etmek için konuşmak ve dinlemek istediğinizde bakın şurada sesli oku dediğimiz kısmı biraz önce e, kötü Türkçeyi şimdi daha iyi bir Türkçe ile dinleyebilirsiniz. Ekstra bir bilgi bu da, bakın şu kısmı bana anlatmıştı. Şöyle bir dinleyelim bakalım.
Süper bir fikir. Sana önce A bir seviyesinde İngilizce öğrenirken hangi konuları adım adım işleyeceğimizi Türkçe olarak anlatayım. Sonra her bir konuyu yavaş yavaş pratikle öğreneceğiz. İlk aşamada öğreneceğin temel konular şunlardır. Alfabe ve telaffuz, kişisel bilgiler, ad, yaş, memleket, günlük selamlaşmalar, how are you, günler, aylar, sayılar, basit fiiller ve cümle kurma, I like, I am, zamanlar,
Gibi gibi, yani ilk temel kısımda siz sohbet ettiğinizde birazcık daha robotik bir ses gelirken sonrasında konuyu tekrar etmek istediğinizde şu kısımdan, sesli oku kısmından hem konuları tekrar edip hem de sesli sohbetlerinizi hatırlarsınız ve daha doğal bir Türkçe ile. Yani aslında bu özel oluşturmuş olduğunuz G P T'lerle her gün adım adım temel seviyeden başlayarak ileri seviyeye kadar yapabilirsiniz. Bunu bir tamamlayıcı kurs gibi de düşünebilirsiniz veya hiç tamamlayıcı gibi değil, ben temelden buradan eğitim almak istiyorum derseniz de inanın çok başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Fakat yine başka bir tüyo. Şimdi bakın ben burada konuştum. Değil mi? Konuştum hepsini. Bence bu konuşmaların hepsini bir kere bir kopyalayın. Şu kısımdan paylaş diyebilirsiniz. Bir dosyada kopyalayıp bakın şu kısmı bağlantı oluştur diyebilirsiniz. Veya gelip arkadaşlar şunu arşivleyebilirsiniz. Veya baştan sona yazışmış olduğunuz her şeyi kopyalayabilirsiniz. Bunu niçin söyledim? Bakın şimdi konuşmalarım burada kayıtlı, gördüğünüz gibi ekranda kayıtlı. Fakat ben çıktım. İşte bir işim oldu, çıktım. Yeni sohbet dedim. Tekrar geldim, oluşturmuş olduğum İngilizce öğretmenin içerisine girdiğimde bakın geçmişte yapmış olduğum sohbetler hiçbiri kalmadı. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu özellikle özel G P T oluştururken yine bence geliştirilmesi gereken bir yer belki burası olabilir. Biz burada daha önce yapmış olduğumuz sohbetlere tekrardan tekrardan erişemiyoruz. Peki ne yapabiliriz? Benim aklıma aslında şöyle bir şey geldi. Ben bir de bakın ana sayfa üzerinden e, projeler dosyası vardı hatırlarsanız. Bakın yeni proje. Şuraya gelip bir İngilizce öğretmeni şeklinde yine aynı isimde bir proje açabilirsiniz. Bakın ben burada açmışım. Ve burada özellikle biraz önce o kopyalayın dediğim yerleri gelip buraya yapıştırdığınızda en azından daha önce ne konuşmuştunuz? İşte buraya gelip ilk günle ilgili buraya yeniden adlandır dediğinizde işte burası birinci gün, e, birinci gün olsun isterseniz. Böyle birinci günle ilgili bütün yazılar burada birikmiş olur. Hem siz sonrasında bunları takip edersiniz hem de aslında bunlar kayıtlı kalmış olur. Yani özel G P T'ler kısmına girip şuradan İngilizce öğretmenini tıkladığımızda her girişimizde daha önce yapmış olduğumuz sohbet giriyor. Bunu unutmayın lütfen. Dediğim gibi bunu da tekrar hatırlatmak veya sizin hatırınızda kalmasını istiyorsanız buradaki konuşmaları gelip, e, özellikle oluşturmuş olduğunuz proje dosyasının içerisine yapıştırabilirsiniz ve böylelikle derslerinize tekrar etmiş olursunuz.
Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Lütfen bunu sadece İngilizce öğretmeni gibi düşünmeyin. Buradan çok fazla şey yapılabilir. Hatırlarsanız çocuklarınız için çeşitli öğretmenler bahsetmiştim. Kendi firmalarınızda dijital ikizlerinizden bahsetmiştim vesaire gibi. Bunların hepsini sizlere aktarmıştım. Ama bence bu çok kıymetli. Özellikle belki çocuklarınız için yine yaz tatili döneminde bunu uygulayabilirsiniz. Veya kendiniz iş hayatında İngilizce kısmında pratikler yapabilirsiniz vesaire. Bunları lütfen uygulayın. Özellikle de dikkat ederseniz bakın burada ChatGPT'nin e, logosunu kullandım. Neden? Bunu tüm dünyayla paylaştım. Harun Seyhan tarafından oluşturulmuştur kısmı. Şu kısmı. Belki insanlar merak edip şu logoyu gördüğü için belki de buraya daha fazla kullanabilirler diye buraya istediğiniz logoyu ekleyebiliyorsunuz diyorum. Hatta belki kafanızda takılabilir. Son olarak onu da göstermiş olayım. Hani nasıl buraya logo ekliyoruz diye bilmeyenler için. Hani biz G P T oluşturuyoruz ya şuradan. G P T'ler dediğimizde, oluştur dediğimizde bakın şurada bir buton var. Buraya tıkladığımızda isterseniz herhangi bir e, şey yapabilirsiniz. Kendi istediğiniz logoyu yükleyebilirsiniz veya D A L L'den, yani buranın yapay zeka desteğinden otomatikmen e, bir yapay zeka desteğiyle bir promptla da, daha doğrusu basmayla da bir e, logo oluşturabilirsiniz. Ben öylesine bastım. Bakalım yapay zeka nasıl oluşturacak. Bekleyelim azıcık. Gerçi buralara pek bir isim de vermedik. İsim verirsen o isme özel bir görüntü oluşturur. Öylesine bir şey oluşturdu bakın. Şöyle bir görsel de oluşturdu. Dediğim gibi ya yapay zeka desteğiyle alabilirsiniz ya da kendi istediğiniz logoları koyabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Çok uzatmamaya çalıştım. Herhangi bir soru olursa istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Özellikle yorumlar kısmında bekliyorum yorumlarınızı ve abone sayısını da lütfen arttıralım sizlerle birlikte. Açıklamalar kısmında bu promptu bulabileceksiniz. Dediğim gibi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere diyelim.